Vermedi lan.
Kanka oyun bilerek yapıyor. Aha.
Bazen şöyle kayıyor ya kliflerde.
<unintelligible> Survivor şarkısı sö- Tamam şarkı bitti kanka.
Al.
Oha.
Oy, oha.
Oy.
<laughs>
Oğlum ölüydüm, görmedim bir bok ya.
Kanka beni patlatıp düşmeleri yok mu? Bir turda.
<laughs>
Ah be.
<laughs>
Aa, oyundan çıktı hani.
Yani beni kurtarın kısa yoldan bitirek yani uğraşıyoruz değil mi?
Bana.
Hazır mısınız? Şş, hazır mısınız?
Hazırız hadi go.
Gel.
Bastım E'ye.
Oğlum orada niye smoker var lan?
Gel gel sıra sende. Kutu hadi. <chuckles>
<laughs> İyi lan, yüz seksen sekiz puan fena değil.
Of of.
Ölüyorum. Öldüm.
Geber amına koyayım.
Ben öldüm. <laughs>
<chuckles> Onda on teammate. Geber amına. Burada cadı var beyler, size emanet. Hiç umurumda bile değil. Hırla.
Yakarım valla.
Hırlasın hırlasın dur. Amına koyayım.
Hop. Aa öldü lan.
Neyse.
Headshot. Sniper'la headshotladım.
Neyse.
Hap isteyen var mı?
Ben ben ben.
Safe.
Ben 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 ben.
Kanka git başkasından iste.
<laughs>
<laughs> Çarptı bak lan.
Ben nasıl işte oğlum?
Bil niye yürüyorsun?
Oğlum bu kapılar tekte kırılmıyor değil mi? Zon sanıyorum hala.
Oğlum, oğlum Bil yerine gerçek insan girdi durdu ya kanka. Kardeşim ben bot gibi asansörün önünde bekleyeceğim.
Oğlum vursana zombi. Lan vursana zombi.
Yazı yazıyorum ya.
O charger getirdi beyler. Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun lan orada dedi. Aldı getirdi.
Oğlum, adam bile dedi ya.
Beyler asansör açıldı.
Adam dedi ya geri zekalı orada durulmayacak ilerle dedi, ben de tamam dedim.
Yukarı bakıp yürümem gerekiyor.
Oğlum kapıyı tekte açamadığımızı gene unuttum ya.
Sen odalarda doğup doğup ne yapıyorsun?
Lan.
Har Harambe atla kanka. Bak Zoe tek galiba.
Aa.
<chuckles> Zor.
Hani, aa. Ya araya giren Kong'a.
Lan ben de vuramadım ya. Yediğimiz şeye bak. Hadi oğlum vuracağım. Keşke bot olsa ya. Vallahi billahi keşke bot olsa şu an takımda. Ben gideyim, benim canım var.
Bak.
Ananı sikeyim.
Öldü.
Hunter var mı?
Oğlum iki de ben sıkayım düş bari ama. <laughs>
Gelin beyler, tryhard odasına gideceğiz ha. Aramba gitmiş bile.
Kanka gittik.
Oğlum yok olduk lan. <laughs>
Kanka ben şuradan wall kick yapayım, sonra sen de o.
Üf, üç D kamuflaj. <laughs> Simüle.
Çömeleyim de görmesinler.
Benim yavrum sakattır.
Vuruyorlar ya bir de. Yavaşça çıkarsam ne yapabilirler? <laughs>
Kanka adamların emin ol kolu olsa vururlar ama hani onlar da öyle bir şey beklemiyordu.
Oğlum bunlar duvardayız mı zannediyor? Ya. Oğlum.
Ez o takım kick rap kick rap. O Harambe Harambe fulledi ama.
Oy Bunny'e bak. Oy oy Harambe'ye bak.
<laughs>
Oy hala gidiyor bak. Oy.
<laughs>
Ona kadar ona kadar.
Hile deyip çıkacaklar şimdi.
Please, please. Go back. Oğlum çevirebiliyoruz lan aslında.
Çevirdik bak şu an.
Oğlum ne var lan? Çeviririz hadi. Coma back. Oğlum öldür de hadi Coma back. Hadi hadi.
Bekle bekle beni bekleyin, ben de geleceğim.
Oğlum. Lan. Abi adam solo ya. Böyle daha zevkliymiş.
Ney?
Adamlara avans verip sonrasında şey yap.
Kalk lan. Kalk lan.
Ananı satayım.
Ya oğlum.
Kalk lan.
Bekle, sal sal. Heh.
Oğlum Chucky götürüyor adamı.
Ya.
Tamam.
Smoke var, smoke var, smoke var, smoke var, smoke var.
Yazık kafanıza ya. Gördüm. Gördüm.
Yukarıda.
Kaldır.
Ee...
Oğlum.
Oğlum tank geliyor lan.
Gel gel.